Diyet yaparken en sık yapılan hatalar nelerdir? Sağlıklı ve kalıcı kilo vermek için öğünler nasıl planlanmalıdır? Diyet yaparken öğün yerine geçen ürünler ne kadar etkilidir? Diyet yaparken dikkat edilmesi gerekenlerle ilgili detaylı bilgilerle beslenme tıp uzmanı Profesör Doktor Fikret Aktaş az sonra konuştukça da.
Beslenme tıp uzmanı Profesör Doktor Fikret Aktaş programımızın konuğu. Hoş geldiniz hocam programımıza.
Hoş bulduk.
Ben welcome diyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü
Vielen Dank.
He.
Dankeschön.
bitte, bitte, bitte schön, bitte schön.
<laughs>
Welcome, welcome diyorum.
Bu İngilizcesi de arkadaş welcome demesi daha güzel oldu.
<laughs> Ay çok internasyonel.
Evet, tabii ki hocam Almanya'da ve ben de 10 yaşına kadar Almanya'daydık.
Müthiş bir programımız.
Almancı bir babanın çocuğu.
Onu da araya attırayım diyorsunuz.
Tabii ki ama aşağı yukarı aynı kaderi paylaşıyoruz. Onlar o Almanya'da yaşamaya devam etmiş hocam.
Doğma büyüme.
Doğru mu?
Doğma büyüme Almanya'da.
Ne güzel.
Neresindesiniz hocam?
Ben Türkiye'den Orduluyum.
Aa, bak o da benim dede.
Aslen yani Türk kökenli.
Ben de Orduluyum.
Hı, doğru, evet, unuttum. Oradan kan çekti.
Ve doğma büyüme Almanya.
Evet, Hamburg'dan
Çok iyi.
Hamburg'da.
geldiniz. Sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Oradan çok izleyicimiz olduğunu da biliyorum bu arada. Bugün de sağlıklı kilo vermede öğün yerine geçen ürünlerin rolü konu başlığımız. Tam da şu dönemler herkes bir hummalı hazırlık içerisinde, buna ben de dahilim. Yaz geliyor, şortlar gelecek, deniz sezonu açılacak. Herkes bu aldığımız kiloları verme derdinde. Sağlıklı kilo vermede hocam, hızlı kilo verme olayına nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi hızlı kilo verme hızlı hayal kırıklığı getirir.
Aa,
Onun için tavsiye etmiyorum. Bir de hızlı kilo vermede maalesef netice genelde kas kaybına neden oluyor. Yani kastan eksilme oluyor. Onun için bunu tavsiye etmem. Daha çok yağdan yakacak şekilde diyet vermek.
yağdan yakacağız.
Yani uzun vadeli bir de yeme alışkanlığı değiştirebilecek bir şey.
Şimdi burayı açalım mesela. Nasıl olacak?
Şimdi yeme alışkanlığını değiştirmek zor bir şey. Bu psikoloji bir konu. Yani davranışını değiştireceksin. Bunu değiştirebilmek için de bir yola çıkman lazım. Yani uzun bir yola. Yani uzun yol derken hani böyle bir 10 gün, 15 gün, 20 gün diyet yapayım da bırakayım değil.
Değil.
En az 1-2 ay, en az 1-2 ay.
Ha, uzun dediğiniz 1-2 ay. Ona tamamım ben. Ben zannediyorum uzun yıllar.
Ya ona ama çoğunu mesela 1-2 ay ben dayanamıyorum diyor mesela.
Ha, sert geliyor.
Kilo verirken düzenli bir şey yapması gerekiyor. O düzenli yaptığı şey mesela dayanamıyor, pes ediyor. Bunu yapmazsa, şey yaparsa, devam ederse mesela hazır programlar, benim de bizzat 2 tane özel bir hazırladığım program var. Burada da ben kısa izah edeyim. Buradaki hedef yeme alışkanlığını değiştirmek kişinin. Adım adım ilerliyoruz. Adım adım en sonunda 3 öğün mantığına ulaşıyoruz.
Aa, bak bak nasıl ağzınızdan kaçtı. 3 öğün mantı. Oo, çok güzel geliyor kulağa.
Beslenme tabii ki hocam.
<laughs> Mantığıyla diyecektiniz değil mi? Ben ama onu hemen 3 öğün mantı anladım.
Evet. He, mantı mı?
<laughs>
<laughs> Yok, üç öğün mantı yok, üç öğün mantı olsa biraz şey tek taraflı beslenme olur <laughs> ama üç öğün mantı, yani burada üç öğün yemek günde ve öğün yemeklerin arasında 4-6 saat mesafe bırakmak.
<laughs> Üç öğün mantığı bunun psikolojisi olsa olmaz. Evet, üç öğün mantığı. Oo, ara öğünler yok mu sizde?
Yok. Ara öğün yok. Neden yok? Şimdi bunu da genelde şöyle biliniyor. Az az yemek, mesela kısa kısa dönemlerde az az yemek. Bu teoride çok güzel bir şey ama pratikte maalesef iyi değil.
Zor.
Ya da şöyle izah edeyim. Pratikte güzel netice alınan bir şey değil. Çünkü şöyle örnek vereyim ben size. Şimdi mesela azar azar yediğimiz zaman her 2 saatte, 3 saatte bir tam doymuyoruz. Tam böyle bir rahat bir şekilde yedim duygusu, hissi yok.
Evet, doğru.
Olmadığı için 1 değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, 5. de en geç. Bu defa diyorsun ki yeter artık, tıka bas, tıka bas mı, tıka bas mı Türkçe?
Tıka basa, basa,
<laughs> Masa,
Türkçe,
tıka basa.
masa.
Biz öyle diyor, siz ne diyor? Tıka basa.
İşte benim Türkçem fazla iyi olmadı.
Tamam olsun. Çok tatlı anlaşıyoruz.
Ama evet, teşekkür ederim.
Devam edelim hocam. Evet.
Şimdi tıka bas, tıka bas yenildiği zaman bu defa ne bir defa o porsiyon olarak, kalori olarak sanki iki tane küçük porsiyon yemiş gibi oluyoruz.
Tıka basa, evet. Ha.
Yani bunu uygulamada, pratikte şöyle bir netice alıyoruz. 5 defa mesela azar azar yiyeceğimiz yerde bir defa, iki defa çok yiyip gerisini azar azar yersek, bir defa, iki defa çok yediğimiz aynı iki defa az yemiş gibi oluyor. Yani toplamında, kalori toplamasında da, hesaplamasında da 7 defa, 8 defa azar azar yemiş oluyoruz.
Hı.
Hocam şöyle bir şey oldu. Sanki üniversite sınavında hissediyorum. Havuz problemleri oldu ya.
Değil mi? Kafamız 2 öğün 5 orada.
İki defa orada yerse, iki defa mı yedi olmaması gerekiyor. Biraz karıştı ortalık.
Evet. Azar azar.
Şöyle diyeyim. Ya bu kilo verirken hocam psikolojik destek ne kadar önemli?
Çok, çok.
Yani her pazartesi biz hani kilo vermeye başlıyoruz ya.
Evet, bunu duydum ben, burada öyleymiş, öyle deniliyormuş.
Rejime başlıyoruz. Ama biz evet.
Türkiye'de.
Türkiye'de pazartesi diyetine başlıyorum şeklinde.
Evet.
Yani hafta sonu herhalde
Salı bitiriyor.
O çarşambaya kadar ancak o salı
çok yenir.
Yok. Yani genelde salı çarşamba bitiyor diyetler çünkü burada.
biz o kadar.
<laughs> Evet, ama o fazla bir başarılı bir şey değil.
Evet.
Evet. Nedir başarılısı?
Fazla, ya başarısı şöyle bir şey olması lazım. O tavsiye ettiğim 3 öğün mantığı şudur. Mesela örneğin kahvaltı yaptığımız zaman biz, herkes bir kahvaltı yaptı mı, iyi bir kahvaltı.
Hemen hocam burada soruyorum. Kahvaltı mantığını da öğrenebilir miyim sizden?
Şimdi kahvaltıda şimdi iki şeye dikkat etmek lazım aslında.
Yani neler yenmeli o kahvaltı?
Birincisi fazla yağlı olmayacak ne yiyorsak. Bir de miktar olarak abartı şekilde yemeyeceğiz. Yani normal bir porsiyon, normal
Hocam bir sucuğun yağına ekmek banmayacağız.
işte o olmayacak.
Sakın.
Bir de mesela menemen, kızartma, bilmem bunlar yani.
Olmayacak mı?
Menemende niye olmuyor hocam? Yumurta, domates, biber.
Ya orası öyle de ama yağı mesela tereyağı koyuyorlar.
Ha.
Onu da bol koyuyorlar.
Menemen'de.
Onu bol koymasak?
Menemende mesela. Onu bol koymasanız olur.
Ha, olur.
Ama dedim ya işte iki şeye, bir fazla yağlı olmayacak, iki de miktar abartılmayacak.
Öğlende ne yapacağız?
Öğlende de mesela Öğlen mesela haftanın 2-3 günü olur.
Pilav üstü döner olmaz mı şimdi?
O bir defa porsiyon olarak yiyebilirsiniz.
Aa, tereyağlı pilav.
Bir defasında.
Azıcık tereyağlı.
Tabii bir defasında yiyebilirsiniz ama bunu sürekli hale getirmemeniz lazım.
Ha iyi.
Tamam, öyle de değil. Akşam. Ben bunun hepsini uyuyorum hocam.
Ya da kaçta yesin mesela en geç? O da önemli değil mi?
Şimdi ona varmadan önce şunu izah edeyim. Öğlenleri kırmızı et türü tavsiye ederiz haftada 2 defa.
Hı hı.
Akşamları da kırmızı et hiç ama beyaz et veyahut da balık tavsiye ederiz. Çünkü protein şöyle tabağı böyle yarıya bölüyoruz. Yarının bir tarafına sebze ağırlıklı, öbür yarının yarısına patates, pilav ve makarna.
Oo, kızartma değil herhalde.
Evet, doğru duydunuz. Yok yok, kızartma değil.
Patates kızartma. Ha, haşlanmış.
Yani haşlanmış.
Tamam.
Ondan sonra öbür yarısına da et. Kırmızı et.
Oo, kocaman tabak oldu hocam.
Yok, normal servis tabağı. Normal servis tabağı.
Evet, bana çok yemek bu.
Yok, o şey olarak ihtiyacınızın giderildiği anlamına geliyor.
He.
Öbür türlü çok az yerseniz, yani az bir şey, hem acıkıyorsunuz, o zaman sık sık yemeye başlıyorsunuz.
Yine acıkacaksın diyorsunuz.
Fizyoloji olarak da şöyle izah edeyim. Şimdi sık sık yersek biz her 2 saatte bir, bu defa her yediğimizde şeker yükseliyor vücutta.
Evet.
Yükseldiği zaman şekeri dengelemek için vücut insülin salgılıyor. Ve bu insülin salgılaması her sık sık oldukça anabolik bir durum gerçekleşiyor. Anabolik durum demek oluyor ki bir insülin durmadan salgılanması yağ depolanıyor.
Hmm.
Yani yağ kilo gittikçe almaya başlıyoruz.
Bir de akşama döndük hocam. Harika bir kahvaltı yaptık. Harika bir...
Evet ya, menemeni yağsız yedik.
Biz bunu hep yaparız hocam. Buna kilo vereceğime inansam var ya, ben bir
Servis tabağını
Güzel şeyler anlatıyorsunuz.
sene yani hocam bunu
ya
Ben tatmin oldum şahsen. Devam
teşekkür ederim.
ama yani
edelim.
Teşekkür ederim.
bir de akşam yemeği var şimdi.
Tamam. Şimdi akşam hı?
Pide. Bir Karadeniz pidesi gider mi?
Ya şöyle.
Samsun, Ordu.
Şimdi bugün döneri yedik.
Heh.
Evet.
Akşam pide de olmaz herhalde.
Olmasın.
Siz de aynı ikisi.
Yani bir öğününü diyelim ki abarttık biz.
Ha.
Bizim buradaki maksat psikoloji olarak da beslenme psikoloji ayrı bir bölüm. Daha gelişecek bir bölüm bu.
Evet.
Buradaki maksat da şudur beslenme psikolojisinde. Kişiyi hep veyahut da hiç tipinden esnek tipe çevirmek.
Nasıl yani? Açalım.
Mesela şöyle, genelde kilo sıkıntısı olan herkes, dikkat edin hatta deneyin.
Tamam.
Kilo sıkıntısı olan ya hep yiyor, abartarak hiç bakmıyor, sınırsız yiyor.
Evet. Evet.
Ya da diyet esnasında hiçbir şey yiyor, yemiyor.
Aa, evet.
Ha, ortası yok bu insanların.
Ortası yok. Onun için mesela atıyorum bu tipten mesela morali bozuluyor. Ben bozdum zaten diyeti diyor. Başlıyor, yükleniyor yemeğe.
Evet, ah ah.
Esnek tip nedir? Mesela bir şey fazla kaçtıysa, mesela döner önlerinde kalan veyahut da pide yedin.
Evet.
O zaman ertesi gün mesela hafif şeyler yemeye bakmak.
İşte bu sağlıklı kişi değil mi?
Hah.
Bu doğru insan bu.
Ama
Ha? Öyle mi diyorsunuz?
her gün her gün ağır kalorili şeyler yersek yağlı, o zaman hem kilo veremeyiz hem de sağlığa zarar.
O zaman nasıl kilo verecek hocam?
Evet ya.
Ya peki en geç yemeği kaçta yiyelim diyorsunuz?
Şimdi o da çok önemli bir konu, çok güzel bir soru. Çünkü genelde hep ne derler? Yani ben de duyuyorum, hatta kafa Ne deniyor? Sallanmak mı?
Kafa sallamak.
Kalla sarıp. 5'ten sonra 6'dan sonra bir şey yememek. Bu tamamen saçma. Neden saçma?
Saçma.
İzah ediyorum.
Evet.
Şimdi mesela bir kişi 12-1'de uyuduğu vakit 6'dan sonra yemezse 12-1'de tam böyle bir bunalıma girer.
Evet. Çok acıkır, acıkır, gözü döner, her şeyi yer.
Açlık mı? Aynen öyle. Onun için benim tavsiyem burada uyuma saati önemli. Ne zaman uyuyorsa uyumadan 2 saat geri hesaplayacağız. Mesela ben bir örnek vereyim.
11, 12.
Gece diyelim akşam 12-1'de biri uyuyorsa 12 diyelim.
Uyuyorsa.
Tamam.
2 saat geri hesapladık mı 10 olur.
10,
Onun da bir 5 saat geri hesapladığımız zaman
5.
5 olur.
5-6 olur. Şimdi mesela bir 5-6'da yer, bir de artı 5 saat, yani saat 10'da en geç yemiş olur.
Ama ne yesin arada o 5?
Yani hafif şeyler.
Ha ya bir pilav üstü döner olmasın.
Pardon, onu da izah edeyim. Çok özür dilerim. Çok güzel bir soru.
Lütfen burayı açıklayalım.
Şimdi açıklayalım. Şöyle izah edeyim. Şimdi ana yemekleri söyleyeyim ben.
Evet, söyle.
Şimdi mesela ana yemek diyelim ki saat 3 ve 6-7 gibi yedi. 3 öğün mantığını yedi ya da 2.
6'da yedik.
2'de ana yemeği yedi. Sabah 10'da kahvaltısını yaptı.
Tamam.
Bir de diyelim ki akşam 7 gibi ana yemeğini yedi. Bu defa ama yatması 5 saat sonra. O zaman 2 saat öncesi hafif bir şeyler. Hafif bir şeyler nedir mesela?
Meyve mi?
Yoğurt. Bir kase yoğurt olabilir. Veyahut da meyvede dikkat etmek lazım. Meyve şekeri olduğu için bir de bazıları meyveyi abartıyor.
Evet.
O hatta karaciğer yağlanmasına kadar gider.
Aa.
Tabii meyve de ona dikkat etmek.
Biz böyle dizi seyrediyoruz hocam. Türk dizilerini izliyor musunuz bilmiyorum. Onun karşısında meyve soyup bütün aile yerler yani. Biz evet, çok bir de kuru yemiş.
Onu işte mesela abartmadan bir kase, yani her şeyin miktarı önemli olan. Bir de mesela onun haricinde bir yasak yapmamak, yani kendine yasak mesela zaten şöyle söyleyeyim, bir 7 sene 10 sene sonra bütün diyetisyenler fakültelerde öğrenim taslakları, ne derler ona, kurikulum diyoruz biz, hani öğrenim öğretim şeyleri, içerikleri şöyle değişecek.
Komisyon ne? İçerikleri.
Şimdi mesela kime giderseniz gidin, hangi diyetisyene giderseniz gidin yasak koyuyor. Yasak çok yani demoda.
Ama koymayınca da o da yiyor mesela. Öyle birisi gelir.
Onu izle ama bir dakika, bir dakika müsaade.
Evet. Evet.
Şimdi yasak koyulduğu zaman suçlu duygusu meydana geliyor, bir de kısıtlama uygulaması. Suçluluk duygusu ve kızı. Onun için yine geliyoruz beslenme psikolojisine. Yani beslenme psikoloji doğdu doğasıya çok şeyler tedavide değişiyor. Yani yasak yerine anlamak, fark etmek, bir de kendine iyi motive edecek şeyler yapmak.
Ne yapalım? Mesela neler? Hadi bize öğretin bize.
Mesela ben bir örnek veriyorum.
Ben buzdolabının üstüne çok güzel böyle spor yapmış fit bir kadın vücudu koyarım hep mesela yaz öncesi.
Estağfurullah. Benim tavsiyem.
Yaparım. Yaparım, affetmem.
Onu şimdi siz çok zarif, ne derler?
Karın kaslı falan şöyle. Zarif.
Zarif,
Zarif.
Zarif, ince,
ince.
İnce.
manken ve Ne derler?
Manken.
Örnek hanımlardansınız. Onun için siz yapabilirsiniz ama aması şu, kilo sıkıntısı olan ve sıkı kilo problemi olanlar yapmasın.
Çok teşekkür ederim. Ha, ama
Psikoloji hatalardan bir tanesi bu.
ha, çünkü onun olaya gelemezse onu gibi olamazsa kötü.
Kendini başkalarıyla kıyas etmek, sabırsızlık da mesela aynı şekilde bir hatalardan, psikoloji hatalardan bir tanesi.
Ha, doğru.
Ama buradaki en önemlisi şudur. Bizim burada en önemlisi düzenli bir şekilde şey yapmak lazım. Mesela 3 öğün mantığını uygulamak lazım. Mesafeli yemek lazım ve bu uygulamadan dolayı ben onu biraz önce başlamıştım izah etmeye. Kahvaltıyı yaptığımız zaman mesela herkes biliyor ki öğlene fazla acıkmıyor. Ama öğlen de kural icabı yemesi lazım gerektiği için öğlen de yediği zaman bu defa akşam fazla yiyemiyor. Bunu bir deneyin. Yani kahvaltı yaptınız, kural icabı diye öğlen bir şey yiyin, akşama fazla yiyemiyorsunuz.
Tamam.
Zaten maksat bu.
Doyuyorsun.
Akşam saat yerine miktar önemli.
Az yemek.
Onun için mesela 6'dan sonra bir şey yememek bu saçma. Bu yani 6'dan sonra hafif bir şeyler, yani uyku saatine göre
Bu yatmadan önceyle ayarlayalım diyorsunuz değil mi?
2 saat, yani yatmadan önce 2 saat önce kesinlikle, yani son yeme olma en geç.
Uykudan önce hemen yemeyelim. Keselim artık.
Yatmadan önce 2 saat önce en son. İşte dediğim gibi bir kase yoğurt olabilir, meyve olabilir.
O da beni çok şey yapmadı hocam, yani yoğurtta.
Bir de şey de diyeceğim hocam. Söylediklerinizin hepsini anladım. Ama bu söylediklerin hepsi, şimdi Özlem Hanım'a bakarak söylemeyin. O zaten zayıf. O kendince yarım kilo
Aç geziyor.
Evet.
aldığı zaman ben kilo aldım nezdinde davranıyor.
Psikolojisi bozuluyor. Ben de öyleyim. Evet.
Ya bunun yarım kilosu için geçerli değil.
Ben öyle.
Sen sizin dediğiniz o diyet programına Özlem Hanım yapsa iki katına çıkar.
Normal. Genel.
Yok, o kadar değil.
Çünkü onun hikayesinde böyle bir şey yok.
Benim hikayem bende yok.
Sizin anlattığınız hikaye gerçekten kilolu. Bunu artık şimdi bir de ben bazı kilolu sosyal çevremde çok arkadaşım var. Hayattaki en büyük keyif aldığı şey yemek yemek.
Evet. O da ayrı.
Ve onu yemek yerken o kadar güzel, ben onun yüzüne bakıyorum.
İştahın açılıyor.
Ne kadar güzel, ben bile yesim geliyor onun yüzüne baktığım zaman.
Zaten duygusal, pardon lafınızı balla kesiyorum da, duygusal yeme olduğu için onu mesela hızlı diyette çözemiyoruz.
O olmuyor.
Onun için biz ne yapmamız gerekir? Sürdürülebilir programlar. Yani sürdürülebilir nedir? Değişmesi gereken, mesela yeme alışkanlığını değiştirmen gerekiyor. Bunu hayatına adapte ederek kalıcı şekilde oluyor. Yani bu ne anlamına geliyor? Mesela atıyorum ben 3 öğün mantığına başladım. 3 öğün artık yemeye başladım. Diyelim ki Fikret Bey'in dediğini yapıyorum. Nedir Fikret Bey'in dedi? Sabah kahvaltını yaptın. 4-6 saat sonra mesafe öğlen yiyorsun ama aslında aç değilsin. Kural icabı yiyorsun. Bu defa akşam fazla bir şey yemiyorsun. Bunu uyguladığından dolayı zaten kilo veriyorsun.
Evet.
Kilo veriyorsun. Bir de onun haricinde destek amaçlı, zaten asıl konu o. Destek amaçlı ürünler. Şimdi destek amaçlı olan ürünlerin içeriğinde vücudun ihtiyacı ne lazımsa, ne gerekiyorsa hepsi içerisinde. Zaten öyle ürünler, profesyonel ürünler.
Yani ciddi dediğim benim böyle şimdi
Onları da anlatabilir miyiz hocam? Yani bir öğün yerine geçecek ürünler var mıdır?
unlar vardır. Bir de şunu ayırtmak lazım. Birisi ticaret amaçlı olan ürünleri tavsiye etmiyor.
İşte bunlar tehlikeli aslında. Evet.
Bunlar zaten belli oluyor. Arkasında herhangi bir ciddiyet birisi yok.
Onaylı değil, değil mi?
Onaylı değil. Ondan sonra onaylı olsa bile arkasında bir diyetisyen, bir doktor yok.
Bakanlık tarafından.
Bunlar biraz böyle ticaret amaçlı.
Hocam olsa bile onların bile sahtekarları var. Doktorun haberi yok olduğundan.
Doğru dediniz.
O yapıyor da evet.
Ağzınıza sağlık. Aynen öyle Özlem Hanım. Aynen öyle. Ağzınıza sağlık. Bu da daha çok ticaret odaklı diyelim. Bunlardan uzak durmalı. Doktor dahi uzak durmalı.
Kesinlikle.
Buradaki hedef tek şu. Bizim kilo yani destek amaçlı ürünü kullanmadan önce bu kimden, hangi kaynaktan geliyor,
Denetlenmiş mi?
denetlenmiş mi, kanıtlanmış mı? Bir de kimler tavsiye ediyor? Burada bir de şu var, şunu bilmek lazım. Bu ürünü kullanırken destek amaçlı mı? Nedir?
Doğru. Tek başına yeter mi?
Yeter mi? O çünkü olması lazım. Çünkü bir öğün yerine aldığımız zaman biz iki defa kalori olarak hem düşük alıyoruz. Düşük aldığımız halde bileşimi özel diye ama ihtiyacımız giderilmiş oluyor. 200, 200, 400 kalori almış oluyoruz. Bir öğünde yediğimiz zaman farz edelim 700-800 kalori topu topuna eder 1200 kalori. 1200 kalori aldığımız zaman ama ihtiyacımız da 2500 ise 1300 kalori günde,
Hocam matematik hesabı çok karıştırdı şu an.
öyle mi? Yani şöyle söyleyeyim.
<laughs> Oraları geçelim.
Onlara geçelim.
Geçelim.
Yani ihtiyaçtan en az 1400 kalori tasarruf ederseniz şunu bilmek lazım.
Tamam.
7000 kalori tasarrufta 1 kilo verilir. 7000 kalori ihtiyaçtan fazla alırsan 1 kilo alınır. Bunu belirtmiş olayım.
Oo.
Yani onu bilin. Şimdi ondan dolayı biz şimdi zaten diyet planlarında da 500 kalori ihtiyaçtan 500 kalori düşük bir diyet planı yazılır. 800 kalori düşük yazılır. Yani diyet planları böyledir. Neden? İhtiyaçtan daha az enerji alman lazım ki kilo verebilesin. Şimdi ürün böyle bir güvenilir ürünü destek amaçlı kullandığın zaman zaten sana 200-250 kalori veriyor. İki tanesi zaten yapıyor 400-500 kalori. Orada bir ciddi bir tasarrufun var. Bir öğünde yediğin zaman o zaman yani ortalama diyelim ki günde 700 kaloriyle tasarruf etsen 10 günde 7000 kalori, 10 günde 1 kilo vermiş oluyorsun.
Bir ayda 3 kilo.
Hocam havuz problemlerine döndü İlhan hocam bu. Şimdi 3 günde o kadar kalori yakarsa.
Evet, aynen öyle oldu. Şimdi hocam tabii ki bunlar yaparken bir öğünün yerine geçen faktörler. Doğru mu hocam?
Aynen öyle. Doğru.
Yani ben o yaptığımız öğünü yedikten sonra öğle yemeği yemeyecek miyim?
Yok şimdi siz onu güzel bir soru. Şimdi öğlen yemeğini yiyorsanız siz karar veriyorsunuz.
Ben pilav üstü döneri söyleyecektim.
Tamam.
Ama hadi bir öğün yedin onu.
Geldi o diğer yedim.
Sabah akşam ama ürünü alman lazım.
O zaman iki porsiyon bir sabah akşam ürün yiyeceğim. Doğru mu?
Dengeledi.
Sabah akşam ürünü aldığın zaman, öğlen yediğin zaman, yani burada maksat bir, ihtiyacın giderilmesi lazım.
Evet.
Bütün ne ihtiyacın varsa. İkincisi kalori düşük olması lazım ki kilo verebilesin, sağlıklı verebilesin. Bir de en önemlisi bunu destekçisiz yaptığın zaman kendin aç kalarak sıkıntı, ihtiyacın olması gerekenleri almıyorsun gıda üzere, yemek üzere. Bu defa eksik kalıyor. Protein miktarı düşük aldığın zaman kas kaybına neden oluyor.
Oo, çok kötü.
O da sıkıntı. Yani zaten bir yanlış diyeti uyguladığın zaman, kastan verdiğin zaman sonunda yo-yo efekt dediğimiz, yani verdikten sonra kiloyu verdikten sonra verdiğin kilonun iki katı değilse bile atıyorum 5 kilo verdiysen 7 kilo geri almış oluyorsun.
Evet. Bir tane daha sorayım hocam. Böyle aldık ya sözü. Var birkaç kilo da uğraşıyoruz.
Ben de her zaman bak şunu da söyleyeyim mi?
Maşallah hocam sizde de varmış yani ha.
Benim kendi işte programımı benim program nedir? Benim program burada adım adım yeme alışkanlığını değiştirmektir. Zaten hedef dedik ya, o olması lazım. Demek ki benim hedefim dediğim gibi yeme alışkanlığı. Bunu da adım adım ulaşıyoruz. Mesela örnek vereyim. Benim programda 2 gün bir hazırlık yapıyoruz. 2 gün hazırlıkta vücuttaki enerji deposu var. Duymadığınız şeyleri anlatayım ki hep biraz renkli olsun, hep böyle can sıkıcı durum, hep aynı aynı olmasın.
Anlatın, ilgimizi çekiyor. Renkli olsun. Lütfen.
Mesela enerji depo, karbonhidrat veyahut da glikojen depo dediklerimiz 150 gram karaciğerde, 250 gram kaslarda. Bu enerji depoları boşaltıyoruz. Boşalttığımız zaman bu defa vücut enerjisiz ne yapacak?
Ne yapacak?
Yağ depolarından enerji harcamaya bakıyor. Aynı spordaki mod gibi, sporda bir müddet aldığımız enerjiyi harcıyor. Enerji bittikten sonra yağ deposundan harcatmaya başlıyor.
Evet.
Spor şeyinde mantığı.
Tamam. Mantığı bu.
Bu bizim uyguladığımız konsepte de iki öğün yerine destek alıyorsunuz, bir öğünde yiyorsunuz. Bu yaptığınız zaman bizim ortalama ilk 2 haftada 5 kilo ortalama zaten herkes veriyor. Ama 7-8 kilo da ilk 2 haftada ben yani gördüğüm zaman şaşmıyorum. Yani demiyorum aa çok iyi verdin. Çünkü normale döndü. Ben 99 bir senesinden beri konsept, obezite nedir, sağlıklı kilo verme yöntemleri diye bunun çalışmasından. Bir de bizzat kendim, beni bilenler, seyredenler tanır. Ben yemeği çok severim.
Maşallah.
Ben yemeği çok severim. Ben normal şartlarda benim yediğime göre ben aslında böyle olurdum yani. Yani ciddi bir çok anormal.
Ha düşün o kadar.
Ben her zaman kendi kendi yöntemimi, hani derler ya kelin
<laughs> İlacı olsa
Kremi olsa
neydi onun adı şimdi
başına sürer.
ki.
karışmasın he. Şimdi ben yine onu karıştırarak söyleyecektim de.
Yok, biz sizi anladık bugün. Çok iyi anladık.
Yani kel saçına
Ya, tamam,
Tamam başına sürer.
neyse
Onu
nerede olsa başına
anladınız.
anladık, anladık, anladık hocam.
sürer. Ha tamam.
Şimdi onun için şimdi ben mesela hep kendim şey yaparım, bir de bakın biraz dar.
O iliklenmiyor hocam. Biraz döner üstü, pilav üstü döner.
Şimdi mesela örnek veriyorum. Bir 10 gün sonra, bir 10 gün sonra mesela şu anda yine ben uygulamadayım. Bir 10 gün sonra bu rahatça iliklenir. Onun için şuna geleceğim. Biz destek almadan Bir de hedefi, yeme alışkanlığını değiştirmek olarak önümüze almadan hiçbir zaman uzun vadeli sağlıklı bir kilo veremeyiz.
Kilo verin.
Bir de verdiğimiz kiloları hep geri alırız.
Hocam bir de şu egzersiz ve su içmek. Onlara hiç değinmedik. O konuda da neler düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Şimdi su içmek zaten çok önemli. Su günde yani 3-5 bardak en azından içmek gerekir. 3-5 bardak. Bir de egzersiz de haftada mesela her gün değil, en az 3 defa 50'şer dakika yürüyüş mesela kafi. Ama çok işi olan, benim hiç zamanım yok diyenler en az 15 dakika 2 günde bir yürüyüş yapsınlar. Çünkü egzersiz bizzat kasları korumak için çok çok önemli. Yani tek kilo verme değil, kasları antrenman etmek, kasları geliştirmek için de çok çok önemli, olmazsa olmazlardan.
Mesela hocam tabii yürüyüş çok güzeldi mesela. Biz fitness'a gidiyoruz, bilmem spora gidiyoruz sabah.
Tabii sabahın çekimden önce çok erken saatte gidiyor, ağırlık kaldırıyor hocam.
Zaten fit yani
Yok
Çok iyi değil mi?
maşallah.
hocam var ya.
Biraz karın işte. O da işte bizim gibi yani yemeği de seviyorsun.
Hafif hafif.
İşte döner diyorsun, pide diyorsun.
Seviyor.
Hatta yayında bile pide döner düşünüyorsun yani.
Yenmez mi diye.
Evet çünkü düşünüyor.
<laughs> Evet yani yeme sağlam yani aynı
Çıkışta ben bunu yesem mi diyor değil mi? Bence öyle düşünüyor.
Hocam sen de Karadenizlisin, pidesi yenmez mi yani sonuçta şimdi yani.
bizim gibi. Yok tamam ama işte dediğim gibi şunu da tavsiye ediyorum şimdi mesela doğru duyuyorsunuz. Arada bir mesela abartmama şartıyla yiyin tabii ki.
Yiyin diyorsunuz. Bence de ya hayat.
Tabii ki yiyin.
Yani bir kere geliyoruz gözünüzü seveyim.
Ama sürekli yemeyin.
İnsan sevdiğini de arada yer yani.
Esnek tip biraz yayın.
Bana soruyorlar hocam, ben yiyorum mesela arada sevdiğimi.
Tabii yiyin de.
Ama ben sporumu yapıyorum bir gün sonra sizin dediğiniz gibi hep denge bu.
Yok siz.
Alma verme dengesi.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten burada biraz önce baştan anlattığım gibi buradaki hedef esnek tip olmak. Esnek tip. Bugün canım döner çekti, ye.
Evet.
Bir de o kısaca onu da bitireyim. Çok önemli bir konu, yasak konusu.
Lütfen buyurun hocam.
Şimdi yasaklamak yasak. Yani yasaklamak yasak.
Her şey serbest.
Yasaklamak yanlış. Şimdi şöyle. Yasak koyduğun zaman suçluluk duygusu gelir ve kısıtlama hareketi geçer. Mesela bu yasak ama yedim. Eyvah ne olacak?
Çocuklara da öyle olur ya hep.
Telaş, heyecan, suçluluk duygusu artık tamam almıyorum. Büyük cezalandırma da oluyor. Şimdi bunun yerine anlamak demiştim biraz önce. Bir de fark etmek. Mesela neyi anlamak? Bu yasak diye biliniyordu önceden. Şimdi genelde biz böyle maalesef diyetisyene gidiyorsun.
Evet.
Yasak bilmem her şey.
Yasak listesi çıkarıyorsun.
Bu işte bunlar 7-10 sene sonra bu eğitimlerde değişecek. Yasak kalkacak. Daha çok motive etmek. Yani birincisi anlamak. Bu fastak anlamak şu anlama geliyor. Önümdeki bir şey yasak diye geçen bir şey, tırnak altında söylüyorum. Çünkü yasak yasak yani. Yağlı, fazla kalorili. Bunu biliyorum fazla kalori yağlı olduğunu. O zaman ne demek oluyor? Bunu fark ediyorum ve Rahatlıkla motive, bir de kilo vereceğim ya, rahatlıkla rahat şekilde diyorum ki bunu yemiyorum. O zaman ne oluyor? Rahat ediyorsun. Yani suçluluk duygusu yerine anlıyorsun ve uyguluyorsun. Buna gitmek lazım. Yani kişiyi motive etmek, moral vermek. O zaman inanın bakın benim kaç böyle hasta geldiğinde bunu ben bu şekilde çevirdiğim zaman, yasakları kaldırdığım zaman, bu şekilde motive ettiğim zaman kişi inanın önceki yasakla yaşadığı dönemden yeni uyguladığımız şeye çok daha rahat, daha mutlu, bir de esnek tip olmuş oluyor.
Esnek tipi öğrendik bugün. Ben esnek tipim mesela.
Esnek tip önemli. Yani hep ya da hiç yanlış olmayacak.
Olmayacak. Esnek olacağız.
Evet.
Tamam mı?
Kesinlikle.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Üç öğünde mantı yemeyeceğiz.
Evet.
Evet. <laughs> Hocam teşekkür ediyoruz. Tekrar Almanya, Hamburg'a sevgili selamlarımızı iletiyoruz tüm izleyicilerimize sizin aracılığınızla.
Memnuniyetle.
Ben de sizin gibi bir insanın tabii ülkemizi temsil etmesi, Almanya gibi yerde profesör olmanız beni çok çok mutlu etti.
Çok teşekkür.
Hem orada olmanız, hemşerimin olmasından mutlu etti.
Çok teşekkür ederim.
Vielen Dankeschön. İyi ki geldiniz hocam.
Herzlich gerne. Einen schönen Tag.
Teşekkür ederim. Kelin ilacı neydi onu da unutmayalım. <laughs> Efendim biz de İlhan Hocam'la programımıza devam ediyoruz.